Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün iki tane hikaye seslendireceğim. Hikayelere geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Şimdi hikayelere geçelim. Keyifli dinlemeler. Merhaba Pınar abla. Biliyorsun ki ben annemin yaşadığı paranormal olayları anlatmıştım. Benim başıma da bu tarz şeyler gelmeye başladı. Gerçek ismimi belirtmek istemiyorum. Eda diyebilirsiniz. Ben dinine çok bağlı, namazlarını kılan bir insanım. Bunları neden dediğimi anlayacaksınız birazdan. Bir gün sizin hikayenizi dinliyordum. Nebih cini hikayesinden çok etkilendim. Çünkü oradaki kişi o cinle arkadaş olduğunu anlatmıştı. Ben de internette biraz araştırma yaptım. Karşıma bir video çıktı. Çağırmak için gereken dualar. Okumak istemedim çünkü korkuyordum. Bir terslik olur diye düşünüyordum. Ama tüm duaları yanlışlıkla içimden okudum. Bazı şeyleri yapmadığım için gelmez diye düşündüm. Biraz rahatladım. Akşam oldu ve yatma saatimiz geldi. Odama geçip yattım. Sola dönük yan olarak yatmıştım ve uyudum. Sonra uyandım. Gözlerim açık ama hareket edemiyordum. Çok yüksek sesle konuşmalar geliyordu kulağıma. Ayetel Kürsi okumaya başladım ama daha da yükseldi sesler. Kapının önünde siyah bir şey belirdi. Gözlerimi hareket ettirip bakıyordum. Yatağımın solunda duvar olduğu için ellerimle vurmaya başladım. Dua okudukça titremeye başladım ve titreyerek gözlerimi açtım. Rüya mıydı bilmiyorum ama gerçek olduğuna da emindim. Titreyerek uyandım. Kalkıp yatağın içinde oturdum. Işıkları açtım. Ezber olarak Yasin suresini okumaya başladım. Biraz daha okuyup etrafıma üfledim ve tekrar uyudum. Sabah olunca kahvaltıya gittim. Annemle babam halama gitmişlerdi oturmak için. Ben gitmek istemedim. Çünkü halamdan fazla hoşlanmıyorum. Çok tuhaf bir kadın. Ben de yatağıma geçtim, telefonda geziniyordum. Bir anda uyku bastırdı. Normalde gündüz de olsa gece de olsa hep dualarımı okur öyle uyurum. Ama o gün okumayı unutup öyle uyudum. Gece gördüğüm şeyleri tekrar gördüm. Farklı olan şey siyah şeyin gittikçe bana yaklaşmasıydı.
Annemle babamın kapı sesini duydum ve bir anda uyandım. Hemen onların yanına koştum. Anneme hiçbir şey söyleyemedim. Kötü bir kabus gördüğümü söyledim sadece. Babamla oturma odasında oturuyorduk. Annem mutfaktaydı. Televizyon izlerken annemin seslendiğini duydum. Mutfağa doğru gitmeye başladım. Oturma odasında tekrar annemin sesi geldi. Arkamı döndüğümde annemin babamla oturduğunu gördüm. Hızlıca koşarak mutfağa gittim. Annem oradaydı. Oturma odasındaysa babam uyuyordu. Bu durumlar beni çok korkutmaya başladı. Akşam oldu, yemek yedik ve ben odama geçip yatsı namazını kıldım. Ama nasıl kıldım bir de bana sorun. Kalbimde bir ağrı oluştu. Özellikle secdeye giderken. Namazı o kadar bozmak istedim ki zar zor kıldım. Yatağıma geçip telefonuma bakmaya başladım. Oturma odasına annemle babamın yanına gittim. Televizyon izliyorduk yine. Ben uyuyakalmışım. Rüyamda babam camdan dışarı bakıyordu. Sonra babama seslendim. O da bana döndü. Ama babamın yüzü çok değişikti. Yani korkunç değil ama çok tuhaftı. Benim üstüme gelmeye başladı. Ben düştüm. Sonra da uyandım. Annemle babam üstümü örtüp kendi yatak odalarına gitmişti. Çok korktum. Ben de odama geçtim. Yaklaşık 10 dakika sonra annem geldi. Kızım süt ısıtayım mı sana dedi. Ben de olur dedim. Aradan 20 dakika geçti ve annemi merak ettim. Süt ısıtması bu kadar uzun sürmezdi. Mutfağa gittiğimde annem yoktu. Onların odasına gittim. Annem uyuyordu. Bu sefer dayanamayıp annemi kaldırdım. Ona yaşadığım her şeyi anlattım. O da bana dua okudu. Yarın babanla konuşuruz dedi. Tamam deyip odama geri döndüm. Sabah ezanına kadar uyuyamadım. Sabah olunca kahvaltıda babamla konuştuk. O da bana biraz kızdı, neden öyle şeyleri okudun diye. Ama babam halamın tanıdığı bir hocanın olduğunu söyledi. Halamı sevmediğim için tereddütte kaldım. Ama bu durumdan da kurtulmak için kabul etmek zorundaydım. Öğleden sonra annem ve babamla hocaya gittik. Hoca açıkçası çok garipti. Yüzünde hiç nur yoktu. Ben girdim, annemle babamı dışarı çıkardı. Bana sen onları çağırmışsın. Duaları da yanlış okumuşsun. Onlar da rahatsız olduğu için seni bırakmak istemiyor dedi. Ben de nasıl kurtulacağım dedim. Ben kurtaracağım seni inşallah. Gelen cinler Müslüman değil, kafir cinler. Bu yüzden zor olacak dedi. Kafama beyaz bir örtü attı, bir şeyler okudu. Sonra bana kurtulduğumu söyledi. Ben de şaşırdım bu kadar kısa sürede bitmesine. Annemle babamı odaya çağırdı ve ücret istedi. Normal hocalar para istemez ama o istedi.
Biz eve döndük. Saat 9 civarıydı. Yemeği yedik ve ben çok yorgun olduğumu hissedip odama gittim. Bu arada namazlarımı hiç kılmıyordum. Çok soğumuştum. Neyse uyudum ve rüyamda bir siyah çarşaflı kadın gördüm. Yanında da o hoca vardı. Bana bakıp ikisi de gülüyordu. O kadın çarşafını açtı ve kadının halam olduğunu gördüm. Çok korktum. Bir anda uyandım. Annemlerin yanına oturma odasına girdim. Onlarla beraber biraz oturduktan sonra odama tekrar döndüm. Ve yine uyudum. Sonra 2:30 civarı uyandım. Hep yanımda su tutarım. Çünkü çok susayan bir insanım. Ama su şişemde su yoktu. Ben de çok korktum. Çünkü mutfağa gidince ne yaşayacağımı bilmiyordum. Annemlerin odasına gittim. Annemi kaldırdım. Mutfağa birlikte gittik. Suyumu içip odama döndüm. Annem de kendi odasına gitti. Dualarımı okuyup uyudum. Sabah olunca anneme, anne gece seni uyandırdım. Kusura bakma dedim. O da şaşkın gözlerle, ben hiç kalkmadım. Sen yanıma hiç gelmedin dedi. Bunları duyunca kulaklarım çınlamaya başladı. Dün gece seni kaldırdım, su içtim. Birlikte odalarımıza döndük dedim. Kızım biz yine bir hocaya gidelim dedi annem. Ben de o hocaya gitmek istemediğimi söyledim. Neden diye sordu. Ben de halamla onu rüyamda gördüğümü söyledim. Onlar da şaşırıp tamam peki dediler. Annemin köyünde bir hoca varmış. Oraya gitmek için arabayı hazırladık ve gittik. Annemin köyündeki hocanın evinin önüne geldik. Ama ben içeri girmek istemedim. Ayağım ileri gitmiyordu. Annem kolumdan tutarak içeri soktu. İçeri girdiğimizde annemin yaşlarında bir kadın bize hocanın olduğu odayı gösterdi. Biz de girdik. Hocaya yaşadığım her şeyi anlattım. Benden önceki gittiğim hocanın onları göndermediğini, aksine bana daha da musallat ettiğini söyledi. Bunu annemle babam duyunca şaşkına döndü. Çünkü o hocayı halam önermişti. Annemle babamı odadan çıkarttı. Hoca benim parmağıma ufak bir iğne batırdı ve bir bakır kaba damlattı. Allah'ın izniyle onları göndereceğini söyledi. Bana gözlerini kapat dedi. Ben de kapattım. Sakın gözünü açma dedi. Kafamı salladım. Hoca bir şeyler okumaya başladı ve bağırıyordu. Bir an odadaki cam açıldı. İçeri çok şiddetli bir rüzgar girdi. Gözlerini aç dedi bana. Bir muska verdi. Asla da çıkarma dedi. Tamam hocam, Allah razı olsun dedim. Namazlarını da ihmal etme. Kıl dedi. Ben de bu olaylar başladığından beri kılamadığımı ve namazdan soğuduğumu söyledim. Düzelecek zamanla dedi. Annemle babamı çağırdı. Annemle babam para vermek istediler. Hoca almadı. Sonra annemin köyünden çıktık, evimize geldik. Eskisi gibi o kadar paranormal olay yaşamıyorum.
Ama haftada bir kere o ilk geceki rüyayı görüyorum. Hikayemi seslendirirseniz çok sevinirim. Allah bizi tüm ifritlerden korusun. Onları çağırmak çok tehlikeli. Birinci hikayemizin sonuna geldik. Şimdi ikinci hikayemize geçelim. Selam abla. Size dedemin yaşadığı bir olayı anlatacağım. Hala unutamadığı bir olaydır bu. Yıllar önce dedem çobanlık yapıyormuş. 10 tane koyunu, 2 tane de keçisi varmış. Dedem koyunları otlatırken uykusu gelmiş. Şurada biraz dinleneyim demiş. Bir ağacın altına uzanmış, uyumaya başlamış. Uyandığında akşam olmak üzereymiş. Hemen kalkıp koyunları toplamaya başlamış. Koyunları saydığında 11 taneymiş. Keçi olan yokmuş. Dedem çok telaşlanmış, uyuduğu için pişman olmuş. Kendisine kızmış. Çünkü Kurban Bayramı yaklaşıyormuş. O kaybolan keçiyi de birine satmak için çoktan söz vermiş. Bir işaret koymuş hatta satıldığı belli olsun diye. Dedem aramış taramış ama koyunu bulamamış. Ben eve gideyim, şu koyunları bırakayım. Sonra gelip tekrar bakarım. Yoksa elimdekileri de kaybedeceğim demiş. Koyunları bırakmış, el fenerini de alıp telaşlıca o bölgeye tekrar gitmiş. Koyunların, keçilerin boynunda zil varmış aslında. Ama etraftan hiç zil sesi gelmiyormuş. Yer yarılmış, yerin içine girmiş sanki. Feneriyle birlikte ağaçların arasında yürümüş, durmuş. Sonra karşısına bir keçi çıkmış. Keçi iki ayağının üzerinde duruyormuş. Dedem korkudan bayılacakmış. Aradığın keçi bizden, onu sana vermeyiz demiş. Dedem kekelemeye başlamış. Konuşmak istiyormuş, bir şeyler söylemeye çalışıyormuş ama bir türlü kelimeler çıkmıyormuş ağzından. Keçi demiş ki, o keçi bizdendi, artık bizimle kalacak. Onu öldürmenize asla müsaade etmeyiz. Sen de bu arkadaşımızı bize bağışlarsan seni de ödüllendiririz demiş. Dedem sadece olur der gibi kafasını sallamış. Keçi ayaklarını indirmiş. Dört ayağının üzerindeyken dedeme doğru yaklaşmış. O yaklaştıkça dedem bir iki adım geri gidiyormuş. Keçi dur demiş. Dedem durmuş. Sonra dedemin önüne kadar gelmiş ve silkinmeye başlamış. Hani köpekler silkinir ya ıslanınca ya da kediler. Aynı öyle silkinmiş. O silkindikçe üstünden bir bir altınlar düşmüş. Sonra da keçi ormanın içinde kaybolmuş. Dedem altınları toplamış, eve dönmüş. Anneanneme anlatmış. Anneannem önce inanmamış tabii ama altınları görünce o da çok şaşırmış. Bütün koyunların parası kadar altın varmış orada.
Dedem bunu yıllarca kimseye anlatmamış. Sonra zaman geçtikçe çocuklarıyla paylaşmış. Bize de anlatmıştı. Çok korkarak dinlemiştim bu hikayeyi. Dedem Alzheimer falan değil, yalan da söylemez. Zaten nasıl uydursun ki böyle bir şey? Hem altınları anneannem de görmüş. O günden sonra hayvanları otlatmak için o bölgeye asla gitmemiş. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hikayelerimizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişilere teşekkür ediyorum. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.
Ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama, ohruç ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama.